Fazladan poşet verecekler diye ödlerinin kopması. Hayır yani, ne kaybeder ki bir tane poşetten? İndirim yapıyor ayağına, hesap makinesine çat çut sesler çıkararak rastgele basmaları. Gerçi bu eskiden çoktu. Artık her taraf yazar kasa olduğu için pek fazla yapamıyorlar tabii ki. Biber alacaksınızdır. Acı mı tatlı mı diye soruyorsunuz. Soruşunuzdan anlıyorlar zaten sizin tatlı istediğinizi. Eve geliyorsunuz, biberin yarısı acı çıkıyor. Sigaraya zam geleceği haberini aldıklarında eldekini satmayıp zam gelince kakalamaları. Bir de sizi saf görürlerse yırtık parayı itelemeye çalışmaları. Yani o da var. O giydikçe açılır abi. Bize geliş fiyatı bu. Beğenmiyorsan git başka yerden al. Tipi de var tabii ki. Fiş kesmesini istediğinizde yüzünüzü ekşitmeleri. Ürün garantisinden bahsettiğinizde bunun garantisi benim demeleri.